Al bakalım. Sana Spiderman'li boya takımı aldık. Boya seti. Hadi aç bakalım. Ve bunu da boyayacağız.
Nereden açılıyor?
Spiderman, Spiderman. Evet, oradan açabilirsin.
Buradan.
Evet. Aç bakalım.
Açıyorum. Bekle biraz.
Bekliyorum seni.
İşte açtım. Ay, çok.
Ay, göster bir bana. Nasıl bir şey o, göster bir.
Çıktı.
Güzel mi? Beğendin mi?
Yani.
Neymiş o ya? Bir göster bakalım. Önce hangisini boyayacağız bunları?
Deminki boya.
Aa, hadi boya bakalım.
Hangisini yapalım?
Bunlar da Spiderman'lerimiz. Bu da küçük Spidey'miş. Bebek Spidey.
Yeşil Spider.
Evet. Hadi boyayalım.
Yeşil Spider olacak.
Harikasın. Hadi başla bakalım.
Bu da. Bu da dursun.
Dursun mu orada?
Hı? O da dursun akıllıca.
Akıllıca dursun.
Mom Spiderman.
Boya bakalım. Ya yeşil kollu Spiderman mi olur?
Evet.
Ellerini mi boyuyorsun? Hadi boya bakalım. Bu da yeşil olsun. Ne olacak ki? Ay çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Yağız'a biz bu Spiderman'li boya setini aldık. Yağız çok beğendi. Böyle açıyorsunuz. İçindekiler Spiderman'li silgisi var, kalemi var, ince boyası var, fırçası var. Keçeli boyası var, kalem boyası var. Güzel mi Yağız?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Harikasın.
Sen de.
Teşekkür ederim aşkım. Yağız bu çanta gibiymiş. Şöyle kapanabiliyor, böyle açılabiliyor.
Çantalar da bundan daha değişik.
Gerçekten de güzel.
Oo, böyle bir yere götürürken de dökülmez. Bir yere giderken de götürebiliriz.
Evet.
Hadi bakalım boyama yapalım birazcık da. Sulu boya da yapalım. Aa, ataçı bile var Yağız.
Efendim?
Ataçı bile var. Bu ne biliyor musun aşkım?
Bilmiyorum.
Bu kağıtların kenarları kıvrılmasın diye bunu böyle takıyoruz. Bu tutuyor ataç orayı. O da kıvrılmıyor.
Takalım.
Takarız. Hadi boyama yap bakalım. Sonra hangisini boyayacaksın?
Karar veremedim. Ay, kalan düştü.
Aa, dur bakalım ben vereyim sana. Al bakalım.
Bu.
Al bakalım.
Baby. Ne?
Hadi boyayalım. Spider-Man şarkısını söylemek ister misin?
Şu an oyun resim yaparken olmaz. İşim var. Hayır.
İşin mi var? Ay yine düştü.
İşte.
Peki ne zaman söyleyeceksin?
Efendim?
Ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Yarın.
Yarın mı? Peki. Oo, Yağız bu Spidey çok değişik oldu.
İşte böyle Spider.
Oo, başka hangi renkleri boyayacaksın? Göster bakalım.
Spider.
Maviyle neresini boyayacağız? Ay!
5
Rengarenk Spidey oldu bu. Birkaç renk daha koyarsan gökkuşağına benzeyecek.
9
Ay düştü yine. Ellerim boyama oldu. Yıkarız. Hadi bakalım.
3 gel.
Şimdi sırada hangi renk var? Kalem boyaları da denedin mi? Bir de onları dene istersen.
Efendim?
O kalem boyaları da dene istersen.
Bu da bundan daha iyi. Kalan boyalı uçurlar mı bunlar?
Şunlar kalem boyalar.
Tamam, onları deneyeyim. Bunu sevmedim bu renk.
Sevmedin mi o rengi?
Ya çok güzel ya.
Bunu da çok değil. Çiğ. Üstündeki de spider.
Bakalım. Oo, gözlerini birisi hangi renk Yağız? Birisi yeşil. Mavi mi o ya? Maviymiş. Birisi de siyah. Wow.
Ah.
Aferin sana. Şimdi hangi renk var sırada?
Mami.
<laughs> Çıkaramadın mı? Yardım ister misin?
İstedim. Kaçmamak. Kaçmamak için tut tut. Takalım hadi bunu.
Tak bakalım. Takabildin mi?
Evet.
Galiba takacaksın Yağız'cığım. Evet.
Makas mı?
Peki sence o öyle mi? Öyle mi sence o?
Yatılıyor ya, bu takmayayım. Lazım değil.
Lazım değil mi? Peki.
Evet, bu.
Ben buraya koydum, mavi istemiştin sen. Bak açtım buraya koydum.
Ay!
Hadi bakalım. Oo. Güzel oldu mu? Güzel oldu mu sence?
Evet. Şunları bilebilir misin? Şunları.
Aa, ne olmuş? Dur şöyle yapalım. Aynı yere çok fazla bastırdığın için oluyor onlar, biliyor musun?
Bunu.
Tamam, çok bastırma. Kenarına doğru geç. Evet. Kağıt ıslandığı için toplanıyor.
Şunu onları bilebilir misin?
Hangilerini vereyim? Bunu mu? Kapağını mı istiyorsun?
Şunları.
Ha, bunları mı alayım yine? Peki. Aldım. Neresi kaldı?
İyi. Evet.
Evet. Elini hangi renge boyuyoruz?
Yeşil.
Yeşil. Hadi boyayalım.
Şunları bağlayabilirsin küçük küçük.
Küçük küçük ben boya da en son alayım bari o zaman. Öyle yapalım. Çok oluyor çünkü, değil mi?
Tamam. Hı hı.
Ne oldu?
Ay.
Toplandı mı? Hii. Olabilir böyle şeyler. Sorun değil. Bence sorun değil.
Çok kötü oldu, hayır.
Bir şey olmaz Yağız'cığım. Ne olacak ki?
Bant.
Olabilir böyle şeyler.
Bant yapacağım.
Bant yapalım oraya. Yaralandı mı eli?
Evet.
Boya mı yaraladı onu?
Bant dedin.
Tamam.
Bu güzel olmadı.
Güzel olmadı mı? Bakalım bir. Ay orası birazcık. Hani ne olmuş? Hiçbir şey de yok.
Nasıl? Ben oraya bant yapıştıracağım.
Tamam, anlaştık. Bunu kenara koyalım. Bantımızı getirelim. Buna bant yapıştıralım.
Evet.
Ondan önce ne yapalım? Ne yapalım? Önce de şunu boyayalım.
Bant. Ona bant yapacağım.
Bant mı önce?
Önce şuna bant. Bunu boyayacağım. O bitecek, onu boyayacağım. Şu kolu. Şöyle. Ben bir bant getireceğim.
Bantı nereden bulacaksın şimdi hemen? Arkadaşlar gerçekten çok güzel ya. Baksanıza çok tatlılar. Şöyle.
Karanlıkta gözükmüyor.
Karanlıkta gözükmüyor mu?
Karanlıkta hiç gözükmüyor yani.
Babana bir sorar mısın bantı sana versin aşkım?
Sen.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizim şu an bantla işimiz var. Onu halledelim. Sonra yine görüşürüz. Hoşçakalın.
Hiç komik değil. Neresiydi? Şu.
Ya şişko.